bir zaman bak arkadaşlar. Bugün sizler birlikte The Fight Nights at Freddy's Soap e açıyoruz. Bir kardeşimiz bize Fight Nights at Freddy's serisi gelsin lütfen demiş. Biz de o kardeşimizin isteğini yerine getirmek için şimdi gözünüzden önünde The Fight Night at Freddy's e başlıyoruz. O kardeşimize de buradan selam ayırıyoruz. Seri olarak at demiş. Biz de seri olarak atalım kardeşim.

Okay. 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 Okay.

I do get a bit quirky at night, but do I blame them? No! If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. Well, you should be in the hog and kitchen if I finish. That's really good. Now, the condition is so much, So I

çok güzel Allah a, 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 Allah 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 git Allah Foxy Foxy Allah Sıfır be, böyle. zor zor. Hey gelin. Oh sen Bak, Hocam zaman

De tamam, tamam, sarıyım, sarıyım. tamam, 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 Abi daha başlar başlamaz mı ya? arkadaşlar bu çok çok Abi yapma. Ana alayım ben? Arkadaşlar bu kadar kapatıyorum. Görüşürüz Allah'ım.